Bulunduğu toprağın tüm faydalı bileşenlerini içerisinde toplayan ve yüzyıllardan beri tıbbi amaçlar için kullanılan kirazın insan sağlığına yaptığı olumlu etkiler saymakla bitmediği gibi yapılan araştırmalarda her yeni gün bir faydası daha keşfedilmektedir. Bulundurduğu sayısız bileşen ile rafine şeker içeren ürünler yerine tüketildiğinde vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayan bu meyve birçok metabolik probleme çare olmaktadır. Kiraz tüketiminin faydaları ve yan etkileri nelerdir? Ne kadar, nasıl ve ne zaman tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Gün içerisinde bir porsiyon kiraz tüketiminin faydaları nelerdir? Bu meyve içerisinde hem çözünür hem de çözünmez lifler bulundurur. İçerisindeki çözünür lifler bir probiyotik görevi görür ve sindirim sistemimiz için oldukça önemli olan yararlı bakterileri besler. Çözünmeyen lifler ise diğer besinlerin daha iyi emilmesini sağlar. Bir porsiyon kiraz günlük ihtiyacınız olan diyet lifinin %20'sini karşılamaktadır. Özellikle çekirdekli kısmına yakın bölgelerde bulunan pektin maddesi diyet lifi açısından oldukça zengin bir içeriğe sahiptir. Bu da bağırsakların çalışma fonksiyonlarını düzeltir. Özellikle içerisinde bulundurduğu fenolik asit ile mide içerisinde büyüyen gastrit ve mide ülseri gibi problemlere sebep olan Helicobacter pylori isimli maddeyi arar, bulur ve nötralize eder. Bununla birlikte kiraz, damarlardaki plak oluşumunu önleyen nobiletin maddesini içeriğinde bulundurur. Bu madde kan akışının fonksiyonlarını iyileştirerek kandaki kötü kolesterol ve trigliserit seviyesini düşürür. Damarların iç yüzeyini gevşeten ve kan basıncını düşüren güçlü bir antioksidan olan antosiyanin maddesi içeriğinde bol miktarda bulunur. Aynı zamanda yüksek potasyum ve düşük sodyum içeriği nedeniyle kan basıncının dengelenmesine yardımcı olur. Daha sağlıklı beyin fonksiyonları için bir porsiyon kiraz, stres ve kaygı ile mücadelede etkili olan kiraz, bulundurduğu vitaminler sayesinde stres hormonu olan kortizolün salgılanmasını azaltarak tüm sinir sistemi fonksiyonlarımızı korur. Kısa vadede stres seviyesini düşürür. Uzun vadede ise depresyon ile savaşır. İçerisindeki vitamin türevleri elektrik sinyallerinin hızını ve verimliliğini arttıran, beynin düzgün bir şekilde çalışmasını sağlayan sinir kılıfı olan miyelinin oluşması için gereklidir. Aynı zamanda kiraz fenolik asit içerir. Bu antioksidan nişastalı yiyeceklerin sindiriminin yavaşlatılmasına yardımcı olur. Böylece kan şekerinin ani olarak yükselmesini engeller. Kiraz, içerdiği bileşikler sayesinde bu sürecin oluşum sıklığını engeller. Ayrıca içerisinde fermente olmayan çözünür lifler bulunur. Bu lifler tokluk süresini arttırarak kilo kontrolüne yardımcı olur. Ayrıca bulundurduğu vitamin türevleri vücut sisteminde bulunan yağ hücrelerinin enerji metabolizmasında kullanılmasını teşvik eder. Hastalıklara karşı bir porsiyon kiraz. Kiraz yüksek miktarda güçlendirici antioksidan içerir. Bu bileşikler bağışıklık hücrelerini aktive ederek vücudun patojen temelli hastalıklara karşı savaşmasına yardımcı olur. Kirazın özellikle çekirdekli dış kısmında bulunan iltihap önleyici etkilere sahip olan nobiletin maddesi boğazı yumuşatır ve kuru öksürüğü giderir. Solunum yollarını rahatlatarak bulundurmuş olduğu C vitamini ile yüksek ateşteki dehidrasyonun oluşumunu önler. Daha sağlıklı bir kas yapısı için bir porsiyon kiraz. Fizyolojik sağlığımız için önemli olan kiraz, yaşamın ilerleyen dönemlerinde kemik erimesiyle mücadele eder. İçerisinde her ikisi de kemik sağlığını korumak için gerekli olan fosfor ve bakır bulundurur. Bu bileşikler vücudun kalsiyum kullanım faaliyetlerini arttırır ve içerisindeki potasyum kas kasılmalarını oluşturur ve kasların dinlenmelerine olanak sağlar. Kas yorgunluğu ve ağrıları önlemek için mücadele eder. Aynı zamanda tüm fizyolojik sağlığımız için oldukça önemli olan bağ dokusunu kuvvetlendirir. Öte yandan kiraz bazı antikanser özelliklere sahiptir. İçerisindeki maddeler sebebiyle serbest radikalleri vücut içerisinde nötralize eder. Daha sağlıklı bir cilt dokusu için bir porsiyon kiraz. Deri dokusu özellikle dış etmenlerden çok hasar görmektedir. Kiraz, serbest radikallerin cilt üzerinde oluşturduğu hasarların azaltılmasına yardımcı olur. Böylece deri koruyucu özellikler gösterir. İçerisindeki C ve A vitaminleri sayesinde deri durumunu iyileştirir. Bunun yanında kolajen üretimini arttırır. Cildin en üst kısmında bulunan ölü deri katmanın çok daha çabuk değişmesini sağlayarak yaşlanma belirtilerini uzun dönemde yavaşlatır. Ayrıca hücreler arası iletişim ile bağlantılı olan A vitamini göz sağlığı için de faydalıdır. Gözde meydana gelen basıncı azaltarak retina problemlerinin iyileştirilmesini kolaylaştırır. Bu faydalarının yanında dolaşım sistemine yaptığı katkılar ile saçlardaki oksijen seviyelerini arttıran kiraz, saç köklerinin kaliteli bir şekilde beslenmesine yardımcı olur. Kırık saçları güçlendirir, saç tellerinin verimliliğini arttırır. Ayrıca demirin gıdalardan emilmesine yardımcı olur. Bu da kandaki hemoglobin miktarını arttırır ve kansızlık sebebiyle oluşan yorgunluk ve kronik tembellik gibi belirtileri en aza indirir. Öte yandan araştırmalara göre C vitamini açısından zengin bir diyet vücuttaki nitrat düzeyini arttırır. Bu madde böbrek taşlarına dönüşen kalsiyum tuzlarının kristalleşmesini engeller. Bu yetenekleri uzun dönemde başta böbrek olmak üzere birçok organ yapısına destek olur. Peki kirazın herhangi bir yan etkisi var mı? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı?
Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Öncelikle kiraz ne kadar faydalı olsa da temelde bir meyvedir ve belirli bir şeker oranına sahiptir. Bu neden ile şeker hastaları kiraz tüketirken ılımlı olmalı. Ayrıca rafine şeker içeren ürünler yerine tüketildiğinde kilo kontrolüne fayda sağlayan kiraz kontrolsüz tüketilirse her besin gibi kilo alımına sebebiyet verebilir. Bununla birlikte kısa süreçler içerisinde kiraz tüketimi sindirim kanalını gereğinden fazla meşgul ederek bağırsak ve mide dokusunda rahatsızlık hissi oluşturabilir. Bu neden ile tüketim süresi ve miktarının doğru ayarlanması önemlidir. Peki kiraz ne kadar tüketilmeli? Haftanın 2-3 günü günde bir porsiyon olmak üzere kiraz tüketimi önerilmektedir. Rafine şeker ve yapay tatlandırıcı içeren ürünler yerine mevsiminde kiraz tüketmek sağlık seviyenizi yükseltecektir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza kirazı ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz.